Tatile geldim. İşte evimi. Cam. İstiyorsam onu indiririm ama indirmeyeceğim. İndirebiliyorum yani. Sonra evimin halısı. Bunu ben şoför açacağım. Sonra kapısı. Sonra üstü. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Eğer, eğer bu yere yani onu yak demeyecek eminim. Atmadır ama göstereceğim. Cidden on yakakın yani abone olun. Abone olun, yakakın. Ben buraya bir gün değil de akşama kadar yaşayacağım diye. Pazar günü akşam. Pazar günü burada mangal kaçacağım, sonra et pişireceğim ya da başka bir şey pişiririm. Mangal kaçacağım, yatacağım. Bir dünümü geçeceğim. Sonra tam akşam olduğunda gideceğim. Abone olmayı siz unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ve bu manzaranın kanına bakın. Kişiler kalkıyor burada. Bakın. Cuma. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.